Günaydın arkadaşlar. Bugün 16 Mart Cumartesi. Yarın tatil, biraz motiveyim o yüzden. İyice uykusuzluk bastırdı. Nasıl çözeceğim bu uyku problemi bilmiyorum da. Aslında hiç çekmiyordum ama şu son 2 haftadır pek fazla aslında işlerden keyfim de yok. Biraz onun da demoralizesi olabilir yani. İsteksizim biraz. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi saatimiz 6:50. Cumartesi bir 5-10 dakika daha geç gidiyor millet. Pek bir şey olmuyor. Gidelim bakalım, malımızı alalım, ne çıkacak nasibimize. Gene sayı verilmedi. Dediğim gibi 4 gündür sayı verilmiyor. 2 gün 100-100 çıktık neredeyse ama dün 65 çıktık. Beklentimizin epey altında kaldı. Bugün de inşallah bir 80-90 çıkarız diye umuyorum. Gidelim, neyle karşılaşacağız bakalım göreyim. Sepeti sandalı doldurunca da zaten kayıt açıyorum. Şimdiden keyifli seyirler. Olan biten bu. Yani yok diyebilirim ya, 50 paket falan anca var. Hayırlısı arkadaşlar. Yani işler kötü. Evet arkadaşlar, yani iadelerimizde 58 paketimiz var. 55 tane paketim var. 3 tane de iadem var. Yani şey birazcık garibime gidiyor. Hani hiçbir konuşma yapan yok. Paket artacak ya da azalacak arkadaşlar, hani paketimiz böyle gidecekse herkes ona göre tedbirini alsın vesaire. Bu tarz bir konuşma olmaması insanı üzüyor. Hani bu esnaf kuryeliğinde bilemedim yani. Abi sorumluluğu çok fazla. Tamam, ticaret yapıyoruz. Çok paket geldi mi de sana yükleniyorlar. Bu paketi atacaksın. Az paket geldi mi kimsenin hiçbir şey dediği yok. Bir garip bir model yani, bilmiyorum ben biraz da soğudum artık bu işlerden herhalde. Yani şöyle hesap edersek arkadaşlar, 60-70 pakette bile piyasadan daha fazla para kazanırız. Gidip maaşlı bir iş yapmaktansa o paketler bile kurtarabilir ama öbür taraftan da dediğim gibi sorumluluğu çok fazla. Araba arızası zaten başlı başına bir bela. Ondan sonra iznin yok. Kolay kolay. Şimdi bir haber aldım. X bir firma gene bayramın ikinci, üçüncü günü çalışma yapacakmış. Yani biz kargocuyuz baba, bu yani bayramda çalışmak nedir yani? Hepsijet'te geçen sene çalıştırdılar. Kurban bayramının üçüncü günü geldik, paket attık. Yani bu kadar saçma bir yere evriliyor piyasa, sektör.
Yani ben de bugün harbi harbi oturdum düşündüm paketleri ayrıştırırken. Çok da <laughs> düşünemedim ama şimdi işimi bitireceğim. Evde bir istişare yapmam lazım, düşüneceğim. Haziran'a kadar istediğim iki firmadan biri geri dönmezse arkadaşlar ben de bırakmayı düşünüyorum açıkçası ya. Yani tekrar söyleyeyim. Burada 60 paket bile atsak piyasadan daha fazla para kazanacağım. Daha erken işim bitecek ama öbür taraftan dediğim gibi sorumlulukları, izninin olmaması vesaire ve bu tarz durumlarda hani paket azaldı kimse hiçbir şey demiyor abi. Herkes bir köşeye saklanıyor. Paket çok olsun ya da senin bir hatan olsun herkes başına biniyor. Öyle değişik bir ortam. İş yerlerinde de bu tarz sıkıntılar vardır mutlaka. Çalıştım daha önce bir zaten uzun bir süre kamuda da çalıştım. Özel sektörde de çalıştım arkadaşlar. Yani yaşım da var. Yaşım da 30 yani 12 senedir falan. Zaten sigortalı ortamlarda çalıştım. Yani işimi de seviyorum açıkçası. Ne kadar yorucu bir 4-5 saatlik dağıtım temposu olsa da seviyorum abi. Ama tabii sevmek yetmiyor. Biraz da doyurması lazım. Yani bilmiyorum. Son durumlar bu arkadaşlar. Mutlaka paket sayısı düzelir. Düzelmeyecek değil. Ama bir ay sonra mı, 2 ay sonra mı, 3 ay sonra mı bir açıklama yapan yok. Yani bir şey diyen yok. O yüzden de muhatap yani gidip sorsan zaten 50-60 tane kurye var depoda hani. Niye bir şey demiyorlar onu da bilmiyorum da. Da bu kadar düşüşlük olmaması gerekiyor. Yani 120-140 paket ortalamasından da depo yani 50-60 pakete düşüyorsa bir sıkıntı vardır. 2 aydır da sabrediyoruz hani. Gelip söylersin tamam ara ara 100 paketlerle falan çıkıyoruz da hani onlar da çok bir şey değil arkadaşlar. Yani bir kargocu için hani 5 tane 6 tane mahalleye çıkıyoruz. X firma ufacık bölgeye mahallenin dörtte birine çıkıyor 150 kargoyla yani. Ya demek ki ya senin fiyatın farklı ya bir isteksizlik var, bir şey var. Yani biraz isyan videosu gibi oldu ama biraz da hak verin arkadaşlar. Bakalım ben bir 58 paketi gene birden önce biteceğini zannetmiyorum. Çünkü gene aynı mahallelere 3 paket 5 paket 3 paket 5 paket gideceğiz. Bakalım erken de biterse birkaç evrak kürek işim var. Yani bir de muhasebe iş söyleyemedim. Muhasebe kısmı var bir de. İşte yok fişleri koştur koştur yetiştir. Onu yap, bunu yap, fatura kes. Neyse bakalım, çok ağladım. <laughs> Hayra alamet değil bu kadar ağlama. Şey yapacağız arkadaşlar. Düzelecek inşallah yani. Ne diyeyim ki? Devam edeyim. Araç içi kameradan devam edersiniz siz de.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Stranded in the open, Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me free.
Evet arkadaşlar, an itibariyle paketlerimizi bitirdik. 58 paketimiz vardı. 55 normal, 3 tane de iademiz vardı. Bir tane fire verdik. 54 teslim, 3 de iade aldık. 57 teslim diyebiliriz. Sayılarımız düşük. Bunu her seferinde dile getiriyorum. Ama yapacak elimden de başka bir şey yok. Dediğim gibi iki tane firma var. O firma Haziran'a kadar bana geri dönüş yaptı, yaptı. Yapmadı <laughs> Allah zaten belki de bırakırım. Hani buranın da paketi mutlaka artacak. Hiç böyle uzun süre gideceğini zannetmiyorum ama sektörel olarak beğenmediğim şeyler var. Mesela Ocak'ta herkes zam alır. Bizim Ocak'ta zam alamayız. Zam ocağın sonunda belli olur. Şubat'ta zamlı çalışmaya başlarız. 2 ay vadeli gittiğimiz için biz zamlı parayı alana kadar zaten her sene böyle oluyor. Bir de son 2 senedir Haziran'da ara zam yapılıyor. Ara zamları da aynı şekilde yansıtıyorlar bize. Millet Haziran'da ara zammını alıyor. Biz Haziran sonunda belli oluyor. Temmuz'da zamlı taşımaya başlıyoruz. O zamlı taşıdığımızı alana kadar dediğim gibi gene belimiz bükülüyor. Hani dediğim firmalar, kafamdaki firmalarda bu tarz sıkıntılar yok en azından. Hani paket olur olmaz arkadaşlar. Bu kafamdaki firmalarda da sürekli böyle yüksek paketlerle çıkacağız diye bir mantık yok. Ama en büyük problem bu bahsettiğim problem. Artık yani bunu düşünmek istemiyorum. Çünkü çok fazla yıpratıyor arkadaşlar. 2 sene, 3 senedir bu sektördeyim neredeyse. Sürekli ocağa zamsız çalışmak adama bir kere koyuyor. Bir de enflasyon inanılmaz derecede yüksek olduğu için artık şey oluyor böyle. O kadar çok hissediyoruz ki o aradaki zammı alamadığımız. Neyse bunun hakkında daha fazla derin konulara girmeyeyim. Dediğim gibi yapacak bir şey yok. Saatimiz erken, 12.30. Şimdi biraz evrak kürek işlerim var. Onları halledeceğim arkadaşlar. Yani buradan da 3-5 kuruş gelirse artık devam ederiz bu işlere ama dediğim gibi ya Araf'tayım arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Tabii video çekmeye devam edeceğim. Siz de izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.